Milyonlarca çalışanın merakla beklediği iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücret net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olarak açıklandı. Hem şimdi açıklanan rakamı hem de işçilerin beklentilerini DİSK Genel Sekreteri ve BirlesikMetal İş Sendikası Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu ile konuşacağız. Sayın Serdaroğlu merhaba, Ana Haber'e hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Şimdi iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücret e, brüt üç bin beş yüz yetmiş yedi lira, net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira. yüzde yirmi birlik bir artış var. Yani beş yüz liralık bir artış söz konusu. E, DİSK'in asgari ücreti konusundaki önerisi üç bin sekiz yüz liraydı. Bu rakam beklentinin çok çok altında kaldı. Yaklaşık bin liralık gibi bir fark söz konusu. Bu kadar düşük bir rakamı bekliyor muydunuz?
Evet, yani biz bugünkü siyasi iktidardan aslında her şeyi bekliyoruz. Ee, bizi çok yanıltmadı. iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz lira civarında bir e, rakam bekliyorduk biz. Bunun yükseltilmesi için aslında bu kadar da yoktu da yükseltilmesi için bir aydır sokakları ısıtıyoruz. İş yerlerimizde arkadaşlarımızı duyarlılığını fazlalaştırıyoruz. Ancak buralara çekebildik. Ama tabii ki bu asgari ücret e, bu rakamlarla hiçbir şekilde işçilerin ihtiyaçlarını giderecek rakamlar değil. Yalnız ben e, bir iki tane düzeltme yapmak istiyorum. Özellikle e, bakanımızın söylemiş olduğu e, şeylerde bir düzeltmeye ihtiyaç var. E, Sayın Bakan e, ya, zannediyorum danışmanlarından yeteri kadar e, bilgi almıyor. E, birincisi e, henüz daha e, yıllık enflasyon belli değil. Yani Aralık ayındaki enflasyonun ne olacağını bilmeden yedi puan enflasyonun üzerinde verdik demek e, bana göre burada bir e, bilgi eksikliğini ortaya koyuyor. İkincisi, asgari ücret iki bin sekiz yüz e, değil, e, şu anda iki bin beş yüz elli lira. Yani e, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira rakamını e, bir kişinin agisini de üzerine koyarak buluyorlar. Bu doğru bir yöntem değil. Yani şu anda asgari ücretin üzerine işverenlerin vermediği, benim vergi iadem olan bir parayı koyarak yükseltilmesinin e, çok e, anlamlı olduğunu e, kendi açımızdan, işçiler açısından düşünmüyorum. Şu anda net asgari ücret iki bin beş yüz elli dört lira. Üçüncü yanlışlık da şu, e, asgari ücret yedinci aydan sonra yüzde yirmilik vergi dilimine giriyor.
Yani siz yıl içerisinde on iki ay boyunca aynı parayı almıyorsunuz. Ortalamaya vurduğunuz zaman bu iki bin beş yüz elli dört lira daha da aşağı düşüyor. Yani yıllık olarak e, aldığınız para neredeyse iki bin dört yüz lira civarında bir asgari ücret e, elinize geçmiş oluyor. Yani <clears throat> neresinden tutsanız doğru olmayan bir yöntemle doğru olmayan rakamlar ortaya çıkıyor. Şimdi asgari ücret nedir? Asgari ücret artık herkesin, yani biz her sene Aralık ayında başından sonuna kadar asgari ücreti tartışıyoruz. Neyin ne olduğunu herkes biliyor. Bir hükümet öğrenemedi neyin ne olduğunu. Çünkü asgari ücret onların da uluslararası yapmış olduğu anlaşmalara, atmış oldukları imzalara baktığınız zaman dört kişilik bir ailenin işte gıdadan tutun da konut, e, e, işte temel ihtiyaçları, e, kültürel faaliyetleri, ısınması, bunları bir e, ailenin geçinebileceği bütün gereksinimler e, minimum düzeyde karşılanacak şekilde olması lazım. TÜİK'in açıklamış olduğu iki bin yedi yüz doksan iki lira rakamı e, sadece bir işçinin yapmış olduğu e, minimum harcamalarla ortaya çıkıyor deniliyor. E peki biz dört kişilik bir ailede büyük bir çoğunluğu evli ve çocuklu. Siz sadece üzerine küçük bir A G farkı koyarak yani bu e, eksikliği gidermiş mi oluyorsunuz? Asgari ücret e, uluslararası standartlarda dört kişilik bir ailenin temel ihtiyaçlarını minimum düzeyde karşılayacak bir ücret olmalı bir. İkincisi, Türkiye'de asgari ücret artık asgari ücret değil. Türkiye'de ortalama ücret. Yani diyelim ki Türk İş üç bin lira diyordu, üç bin lira oldu. Veya C H P üç bin yüz lira oldu, üç bin yüz lira oldu. Yani her şey düzelecek mi? Düzelmeyecek. Başka birçok kriterleri var bunun düzelmesini gerektirecek. Bir kere e, Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde ekonomik anlamda en kötülerden birisi olan Bulgaristan'da yüzde on beş civarında asgari ücret var. Yunanistan'da yüzde beş altı civarında asgari ücret var. Türkiye'de asgari ücretli sayısı bir önceki rakamlar üzerinden söylüyorum tabii, yüzde elli iki oranlarında. Bugün de çok değiştiğini düşünmüyorum. Altında az ücret alan, kısmen üstünde ücret alan ve direkt ücret alan, asgari ücret alan kişi sayısı neredeyse on milyon. <clears throat> Yani
Yani diğer ülkelere oranla hem sayı çok daha fazla, ancak onlara kıyaslandığında alınan ücret diğer, diğer Avrupa ülkelerinden çok daha düşük kalıyor. Az önce Veli Ağbaba da e, izlemişsinizdir, e, ekranlara getirdik. Yani her gün çay simit yesek bile e, vatandaşın ay sonunu getirmesi neredeyse imkansız bir hale geliyor.
evet.
Kaldı ki buna bir de çocukların masraflarını, ev kirasını, faturaları koyduğunuzda e, vatandaşın eline ay ortasında bile rakam kalmıyor diyebiliriz.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Biz de zaten bir aydır sokaklarda bağıra bağıra, bugün sesim de problemli hale geldi. Ee, anlatmaya çalıştık. Gerçekten Türkiye'de asgari ücret e, belirleme yöntemi bir kere doğru değil. Komisyon da doğru değil. Bugün Türk İş'in yapması gereken her sene her sene sonuna kadar müzakereler içerisinde olup da bir şeyin meşrulaştırılmasından ziyade asgari ücret tespit komisyonu içerisinde bulunmamasını ve çekilmesi e, gerektiğini düşünüyoruz. Bütün konfederasyonların sorumluluğu altında bu toplu sözleşme ve grev süreci içerisinde belirlenmesi gereken bir ücret şekli mutlaka olmalı. Şimdi en son e, sendikamız BİSAM'ın ve DİSK-AR'ın yaptığı araştırmalara da baktığımız zaman e, e, bir ailenin sadece ve gıda, sadece gıda harcamaları neredeyse bugün iki bin beş yüz liranın üzerine çıkmış durumda. Yani açlık sınırı. Ölmemek için sadece gıda alarak beslendiğin zaman iki bin beş yüz liranın üzerinde bir paraya ihtiyaç var. Yoksulluğu zaten söylemiyorum. sekiz bin liranın üzerinde. Şimdi siz bu kadar kriter varken, bu kadar böyle insanlar pandemiden, bir de Sayın Bakan Hanım pandeminin etkisiyle bu kadar yükselttik diyor. Pandemi olmasaydı demek ki bu kadar da olmayacaktı. Pandemi süreci, ekonomik işte bir takım sıkıntılar, işten çıkartma yasağı var denilmesine rağmen çıkan milyonlarca insan, işsiz kalan insan. Tüm bunların karşılığında yoksullaşma fazlalaşmış. Siz yine geçmiş dönemlerdeki gibi e, gerçek olmayan bir enflasyonun üzerine e, bu rakamları koyuyorsunuz ve biz asgari ücreti iyi bir şekilde tespit ettik diyorsunuz. Yani bizim gibi itiraz eden olmasa e, meseleyi o kadar böyle ballandırarak anlatacaklar ki çok şey, iyi şey yapmış gibi kamuoyuna kendilerini takdim etmiş olacaklar. Bugün gıda enflasyonuna baktığınız zaman ki enflasyonun, açıklanan enflasyonun artık doğru olmadığını kendileri de biliyor. Doğru bir enflasyonu e, açıklamıyorlar. Bunun karşılığında siz e, gıdanın bu kadar yüksek e, e, pahalanmaya veya ücret artışına maruz kaldığı bir yerde bunu hangi karşılığını koyacaklar, koyarak bu topluma ikna edeceksiniz? Asgari ücret sadece on milyon insanı etkilemiyor ki. Türkiye'de çalışan S G K kapsamında, hatta çalışan bütün e, insanları etkileyen, dolaylı olarak etkileyen bir e, e, unsur. Şimdi siz bunu e, e, böyle bir açıklamayla devletin işte emeklilere vereceği zamlar, işsizlik sigorta, işsizlik maaşları, başka e, şey, kriter olarak asgari ücretin alındığı e, belirlemeler, bunların hepsinde e, minimum düzeyi yakalamış oluyorsunuz kendiniz açısından. Devlet bugün belirleyici durumda. İşverenler hiçbir şekilde sürece müdahale etmiyorlar. Diyorlar ki nasıl olsa devlet en büyük işveren, bizim yerimize rakamı belirliyor ve biz de kendisine teşekkür ediyoruz diyorlar. Bugün TİSK çıktı, e, hükümetin açıklamış olduğu rakama teşekkür etti. Türk İş protesto etti. Eğer gerçekten bugün insanların e, inim inim inlediği pandemide, işte yoksullukta, e, ekonomik krizde inim inlediği bir süreçte siz hala e, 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 kendi anlayışınızı doğruluk e, kriterlerinizdeyse onu bilemiyorum, doğru olduğunu iddia ettiğiniz şeyi halka empoze etmeye çalışıyorsanız bunun karşılığı çok basit olmaz. Bir yıl boyunca, yarın Temmuz'da daha da düşecek bu asgari ücret. Bir yıl boyunca siz bu asgari ücret alan ve asgari ücretten etkilenen insanların e, o e, yumruğunu ensenizde, nefesini ensenizde hissedeceksiniz. Fabrikalarda toplu sözleşme süreçlerini olumsuz etkiliyor bu to, e, asgari ücret rakamları. E, insanlar yarın daha fazla, e, az kaldı, daha fazla süreçten etkilendiği zaman, ki bunları biz yaşayacağız. Daha bugün iyi günlerimiz, etkilerini e, birkaç ay sonra biz fabrikalarda ve işletmelerde göreceğiz. Daha kötü süreç içerisinde bu asgari ücretlinin sesi daha fazla çıkacak ve siz bu asgari ücreti belirleyen insanlar da bu sözün altında e, ezilecekler ve yıl boyu bu e, süreç devam edecek diye düşünüyorum.
Sayın Serdaroğlu, az önce siz de değindiniz. Ben de e, ayrıca parantez açmak istiyorum. Muhalefetin bu vergi kesintileriyle ilgili açıklamaları olmuştu. Hem C H P hem de İYİ Parti'den gelmişti o açıklamalar. E, asgari ücrette vergi kesintileri olmasın, sigorta konusunda devlet işvereni desteklesin e, gibi açıklamalar olmuştu. Aslında e, asgari ücretin en büyük yüklerinden birisi de bu vergi kesintileri değil mi? Yani e, hem vatan hem asgari ücret alanı hem de E, işvereni etkiliyor süreç.
E, tabii şimdi biz aslında dünyanın birçok ülkesinde asgari ücret uygulamaları farklıdır. Hem belirlenme hem rakamsal anlamında hem de vergiyle ilgili ilişkilendirilmesi konusunda farklı uygulamalar var. Asgari ücretin ortalama ücret olduğu bir yerde siz hala e, büyük bir çoğunluğunu, e, gelir vergisinin büyük bir çoğunluğunu asgari ücretliden alıyorsanız burada bir çarpıklık var. Biz diyoruz ki asgari ücretli zaten ay sonunu zor getiriyor.
Bir de yıllık çalışmış olduğu sürenin üçte birini vergiye veriyor, S G K'ya veriyor. Yani siz e, sermayeyi, işverenleri e, S G K'dan kısmen korumaya, S G K vergisiyle ilgili kısmen korumaya çalışıyorsunuz, destek veriyorsunuz. Ama e, ay sonunu getiren asgari ücretliye S G K desteği vermiyorsunuz. Ay sonunu getiremeyen işçiye bir de siz yüzde on beşten başlayan ve yüzde yirmilere ulaşan bir gelir vergisine tabi tutuyorsunuz. Sadece bunlar doğrudan vergiler. Bir de dolaylı vergileri koyduğumuz zaman e, Ö T V'si, K D V'si, M T V'si neyse e, onların hepsiyle birlikte yılın büyük bir bölümünü sadece vergiye çalışan bir asgari ücretli karşımıza çıkıyor. Bu anlamda adaletli olan işçilerin, asgari ücretli işçilerin vergiden muaf olması, asgari ücret düzeyinde diğer işçilerin de vergiden muaf tutulması, S G K primleriyle ilgili de aynı sermayeye olduğu gibi, patronlara olduğu gibi e, kısmen teşvik uygulanması gerekir. Bu damga vergilerini falan da artık onların e, çağı geçmiş, çağ dışı şeyler, bunların da kaldırılması gerekiyor ve işçinin eline yıl boyu alacağı bir asgari ücretin geçmesi gerekiyor. Şimdi biz üç bin sekiz yüzü diskar olarak açıkladık. üç bin sekiz yüz yeterli mi? Değil. üç bin sekiz yüz bir başlangıç rakamı. Yani herkes üç bin sekiz yüze çalışsın demiyoruz. Ama ailede maksimum düzeyde iki kişinin çalıştığını varsayarsak belki yoksulluk sınırına yaklaşan bir başlangıç ücreti ortaya çıkar diye düşünüyoruz. Araştırmalarımız geçen sene üç bin iki yüzdü. Bu dönem üç bin sekiz yüze denk gelecek bir şekilde karşımıza çıktı. Bu uygulanırsa ve asgari ücretli çalışan oranı Türkiye'de yüzde onun altına düşürülürse ancak ve ancak dengeler ortaya çıkabilir. Ama siz bu asgari ücretli çalışan oranını daha da yükseltirseniz, bugün İstanbul Ticaret Odası Başkanı açıkladı. Ee, işte şu kadar bizim e, düşük e, ücretimiz var, gelin yatırımcılar diyerek Türkiye'yi ucuz emek cenneti e, de, deklare ederek yatırımcıları Türkiye'ye davet etti. Ve bugünkü hükümetin yapmış olduğu açıklama da zaten Türkiye Avrupa'nın bir Çin'idir. Hatta e, Avrupa'da en düşük asgari ücretli durumuna geldik. E, Arnavutluk aşağı yukarı aynı seviyelere. Bu bir çağrıdır. Yani ucuz emek e, ve iş gücünün olduğuna dair uluslararası alana bir çağrıdır. Bilinçli olarak yapılmıştır. İşçiden oy alan siyasi iktidar patronlara vermeyi bir alışkanlık haline getirdi. İşsizlik sigortasını tüketti. Şimdi de iş
Evet, Serdaroğlu'yla bağlantıyı gerçekleştirdik ancak bağlantıda bir problem. Evet, dinliyoruz sizi Sayın Serdaroğlu. Buyurun. Buyurun.
E, işsizlik sigortasını bitirdiler ama e, şu anda e, kaynak bulamadıkları için yeni yatırımcıları Türkiye'ye çağırmak ve Türkiye ekonomisini canlandırmak için işçiyi de onların önüne eti senin, kemiği benim anlayış içerisinde teslim etmek gibi bir politikayı, bir e, e, stratejiyi hayata geçirmeye çalışıyorlar.
Sayın Serdaroğlu.
Ama e, dediğim gibi bugün açıklamamızda da söyledik, bu iş burada bitmez. Hükümet ben açıkladım bu iş bitti noktasında düşünmesin. Biz bir yıl boyunca arttırılması ve asgari ücretlerin e, mutlaka insan gibi yaşayacak bir ücrete tekrar e, gelebilmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz.
Sayın Serdaroğlu, çok teşekkür ederiz ana habere katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, DİSK Genel Sekreteri Adnan Serdaroğlu'yla milyonlarca çalışanın merakla beklediği asgari ücreti konuştuk. Devam edelim.